Türkiye Muay Thai Federasyonu Amatör Merkez Hakem Kurulu üyesi Murat KAZAZ. Muay Thai ailesini saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, sizler için hazırladığım eğitimin konusu ring içi hakem hareketleri ve uygulamaları. Müsabakaya tam anlamıyla hazır bir hakem, bedenen, ruhen, duygu ve sosyal olarak sağlıklı, sağlam ve fit olmalı. Dürüst ve akıllı olmalı. Kuralları düzgün yorumlayabilmeli ve adil kararlar verebilmeli. Doğru bir duruş sergileyebilmeli. Düzgün değerlendirebilmeli. İyi bir Muay Thai bilgisine sahip olmalı. Sosyal, sevecen ve dost canlısı olmalı. Bu doğrultuda arkadaşlar, becerilerimizi gösterecek kadar dinç ve oyunu okuyabilecek kadar akıllı olmalıyız. Hakemler ringin dışında değişir. Ringe sporcudan önce girer. Sırt ve ayak tabanı jüriye dönük olarak girilmez. Ringin ipleri kontrol edilir. Vaykuru öncesi kırmızı köşeden başlamak kaydıyla sporcuların ekipman kontrolleri yapılır. Ringin hakimi olduğumuzu hissettirmek ve iyi bir iletişim kurabilmek adına antrenör ve sporculara da başarılar dileyebiliriz. Vaykuru sonrası sporcular monkollarıyla birlikte birbirleriyle selamlaşmak üzere ortaya çağrılır. Gerekli uyarılar yapılıp başarılar dilenerek kask ve dişlikleri takılmak üzere köşelerine gönderilir. Sonrasında yan hakemlerin sağlık ekibinin ve zaman hakeminin müsabakaya hazır olup olmadıkları kontrol edilir. Sporcuların kask ve dişlik kontrolü gözle yapıldıktan sonra jüri ve zaman hakemiyle göz göze gelinerek time ve güçlü bir çok komutuyla maç başlatılır. Örnek bir müsabaka izleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar, hakem neleri yönetir? Doktor Tapsuvan'ın da dediği gibi sporcuları, yardımcıları, yan hakemleri, ring görevlilerini, doktoru, takım görevlilerini, seyircileri ve medyayı hakem kontrol eder.
Ve oynanan maçın ardından ikinci maç Hasan Mert İbili Karaman kırmızı köşe, Hasan Çetin Kayseri mavi köşe hazırlansın.
Evet değerli arkadaşlar, sporcuları ayırma hususunda çok da sağlıklı bir örnek değildi tabii ki. İzlemeniz adına bunu slayta yerleştirdim. Daha çok avucumuzun dışıyla sporcuları ayırıyoruz ve başlatmak için de sporcuları itmiyoruz. Müsabaka esnasında düzgün adımlamalarla, zıplamadan, eğilmeden, yan yan yürümeden, heyecanlı hareketlerden kaçınarak, üçgeni koruyarak sporcuların hızına göre hareket etmeliyiz. Erdoğan hocamın örneğinde gördüğünüz gibi. Güçlü, etkili yut ve yek komutlarıyla yerinde ve zamanında müdahale ederek sporcuların olası sakatlanmalarını ve yaralanmalarını önlemeliyiz. Knockdown durumundaki sporcuyu korumak için diğer sporcunun darbesini veya hamle yapmasını engellemeliyiz. Yaralanma ve sakatlanma durumlarında zamanında müsabakayı durdurarak doktoru ringe çağırmalıyız. Arkadaşlar, müsabaka bitiminde skor kartlar bir numaralı hakemden itibaren toplanmaya başlanır. Her skor kart alındığında kontrolü yapılır. Eksik görülen yer ilgili hakeme düzelttirilir. Sonrasında jüriden gelen sonuca göre galip ilan edilir. Centilmenliğe davet ederek sporcuların birbirlerini tebrik etmeleri sağlanır.
Değerli arkadaşlar, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İçinde bulunduğumuz pandemi sürecinde maske, mesafe ve hijyen kurallarına lütfen uyalım. Sağlıklı günlerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.